Yağmur başladı. Daha fazla ıslanmadan gelin mimarımızı karşılayalım.
Sevgili Ses.
Günaydın Selim Bey.
Günaydın. Birdenbire İstanbul'da tabii böyle yağmur bastırdı mı böyle ortada kalıyoruz. Bugün de Bağcılar'dayız. Ve Bağcılar'da Pembe Hanım'a konuk olacağız. Pembe Hanım'a konuk olacağız. Pembe Hanım çok güzel bir mutfak istediğini hemen şunu paylaşmak istiyorum. Herkes Amerikan tipi açık mutfağı sever. Ama bir de onun toplaması var ya. Efendim. Evet. Pembe Hanım.
Merhaba Selim Bey, ben Pembe Hanım.
Merhabalar. Yağmurun bereketi.
Bereketinizle geldim.
Tamam efendim.
Mimarımızı uğurladıktan sonra tekrar ustalarımızın yanına dönüyoruz. Nerelerdeyiz böyle Selim Bey?
Nasılsınız?
Sıva ve alçı levha işlemleri birlikte yürütülüyor. Pembe Hanım'ın hem salonunu hem de mutfağını yeniliyoruz. Mimarımızın seçtiği güzel aksesuarlar için bu salona niş lazım.
Selim Bey!
Efendim hoş geldiniz, hoş geldiniz efendim. Şimdi efendim burada 60 saatte ama bir şey var.
Ay!
<laughs> Hazır mıyız?
Hazırız!
Hazırız.
Hazırız!
Zaten dünden razılar, dünden hazırlar.
Hazırız!
Ne soruyorum ki ben? O zaman derin bir nefes alıyoruz.
Bir şey verseler de iyi olacak.
Ve 3, 2, 1, buyurun efendim.
2, 1.
Haydi buyurun.
Oo, Allah'ım! Bu ne güzellik ya! Allah! Selim Bey, bizim mi bu ev say? Ay canım benim!
Demedim.
Bura kimin evi? Muhtar nerede Selim Bey?
Yok ettim efendim.
Cennetliksin sen.
Eski perdelerinden kurtulan ev sahibimizin salonu stor perde sayesinde gelin gibi süslendi.
1, buyurun efendim.
Ya Selim Bey!
Unutmayın, hayalinizdeki mobilyaya sahip olmak için ihtiyacınız olan şey bir parça tutku.
Araba fren tutmuyor.